Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Megane 1 aracımıza ses sistemi altyapısı yapacağız. Kablolarını çekeceğiz. Teybimizi montajlayacağız. Ürünlerimiz Teyp Kenwood BT306. Amfimiz FOX 200x4 AB Class. Bir takım Apocalypse Arnold Sylvester modelimiz 20 santim. 81
Bunu patlamadı değil mi kolay kolay?
modeli.
Sigortanın yerlerini falan almanıza gerek yok mu?
Onun dışında RCA'larımız el yapımı olacak. Basımız Edison 20 santim. Tweeter'da sonradan eklenecek.
Bizim zamanımızda vardı.
Evet, şimdi detaylı bir çekim yapacağız.
Timer, timer, timer teyip.
Ses sistemi altyapısı nasıl yapılır diye
Ama bir de buhur da yoktu bizim zamanımızda.
başlıyoruz.
Sonra çıktı buhur.
1000 watt 250 RMS'ymiş.
Kablomuzun geçiş yeri Renault Megane 1 araçlar için bilmiş olalım. Hemen şu buradaki amatör takozunun olduğu bölümden içeriden de gösterelim. Hemen şuradaki bölümden aldık. Kameranın geri kalanı şimdi amcaoğlunda.
Yok, o şeyden ortadan Yaşar'ım. Aynen. Kaç çocuk var Yaşar'ım?
Bir abi benim.
Daha yeni
Şimdi oraya geçeyim bir.
Of, yanmış araba.
Sıcak abi sıcak. Burada şey yok.
Şeyi mi sökmemiz gerekecek? Emniyet kemerini.
Emniyet kemerini çıkartmamız gerekiyor.
Şimdi şasilerimizi yapıyoruz. Yani burası direkt koltuğun şeyini tuttuğu için, demirini tuttuğu için zımparalasak da yine de aşağıda şeyi almayacak yani. O yüzden zımparaya hiç gerek yok. Buradan şasi alır. Tamam. Şimdi kablomuzu açacağız. İşin kötüsü bu buraya girmiyor. Ya da bu bunun içine girer mi?
Çıkaralım istersen, onu da çıkaralım.
Kullanmasak.
Kendi şeyi daha iyi olur bence.
Bıçağı ne yaptık Mehmet? Orada mı? Buradaymış, tamam.
Çünkü o şeyi de babama vereceğim teybi. Kartal'a takacak.
Burada başka tutan ne var seni?
Evet arkadaşlar, şimdi Kenwood teybimizin bağlantısına geçtik. Şimdi detaylı göstereceğim. Şimdi aracımızın orijinal artı eksi terminali bu. Ve siyah olan, buradaki siyah olan kablo şase kablosu. Teybimizden gelen siyah kabloyu da, şase kablosunu da o siyaha ortasından açtırıp bu şekilde bağlıyoruz. Ve daha sonrasında da bantla güzelce izole ediyoruz. Bir tarafa değmeyecek şekilde.
Baba, şeyde de böyle taşlar vardı. Ama bizim evde de böyle taşlar vardı. Allah ya. Hepsi nereden çıktı? Ben bir şey anlamadım.
Evet. Daha sonra kontak ve normal parktaki şeyini, artı kablosunu buluyoruz. Kontaktakini yapmanızı önermem çünkü teyp her seferinde sıfırlanır. Yani artı kablosundan artı gücü kesilir ve teyp sıfırlanır. O yüzden normal parktaki kırmızı lambası, kırmızı artı kablosunu buluyoruz. O da bu araçtaki. Ve kırmızı ve sarıyı teyple birleştirip buraya bağlıyoruz. Bu da şu şekilde. Teybimiz bu şekilde açılmış oluyor. Kapattık, tekrar deniyoruz. Boştayken teybimiz açık durumda şu an. Burayı da güzelce bantla izole edip tetik kablosunu çekmeye başlayacağız şimdi.
Tamam. Evet arkadaşlar, teybimizin de güç kontrolü de burada. Power kontrol, anten kontrol diye geçiyor. Bu da amfimizin tetikleyicisi. Bunu da arka tarafa alıyoruz. Tamamdır. Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 1 aracımızın ikinci günündeyiz. Amfi montajındayız. Amfi RCA'ları arkaya çektik. Amfimiz geldi. 4X 200x4 XAM AB Class. Şimdi teybimizin montaj yerinden işte şu alt taraftan RCA'larımızı çektik. Bu şekilde arkaya doğru. Hemen arka bölgeyi de göstereceğim. Evet, Sylvester'larımız. Edison 20 santim 150 RMS basımız var. Evet, kral da burada. Şöyle şuradakiler el yapımı kendi yaptığım RCA'larım. Şu da kablo setinin içinden çıkan bas için kullanacağımız RCA. Şu şekilde güzel bir kablo çorabıyla şöyle de düzenleyeceğim. Evet, güç kabloları fazlasını keseceğim şimdi. Ona göre bir kılıf uyduracağım. Şase kablomuz. Şu da amfi tetikleyicimiz. Güzel bir şekil verip tekrardan çekime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi artı eksi kablomuzu dikkatli bir şekilde montajlıyoruz. Amfide şöyle şuraya yanaşır mısın bir Mehmet? Şöyle ver bana. Şimdi arkadaşlar flaşı da açıyorum. Şurada 12 volt yazan yere artı kablomuzu, yani önden gelen, ön aküden gelen artı kablomuzu, RAM kısmına teypten gelen artı kablomuzu ve GND kısmına da arabamızdan aldığımız emniyet kemerinden veya güçlü bir yerden aldığımız şase siyah kablomuz geliyor. Buna dikkat edelim. Ters bağlayan arkadaşlarımız amfileri direktman yakıyor güç katını ve amfinin dörtte bir, dörtte bir buçuğu kadar bir maliyet çıkıyor. O yüzden buna çok dikkat edelim. Güç kablolarımızın da eğer iyi bir sistem kullanıyorsak kalın olmasına dikkat edelim. <clears throat> Evet, bu şekilde amfimizi sabitlemesini yapacağız. Vidalarını atacağız. Ve geri kalan midrange hoparlörlerimizi, Sylvester'larımızı buralara montaj edip onların da güç kablosunu girdikten sonra en sonunda ayar kısmını video olarak paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Sylvester montajlarımıza geldik. Vidalama konusunda bir şeyler anlatmak istiyorum. Evet, vidalarımızı ilkten attığımızda hani şu şekilde tornavidaya koruma yapıyoruz. Midrange'imize şu şekilde girmesin diye. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle şu şekilde korumamızı alıyoruz. Ve tornavidadan elimizi kaldırmamaya gayret ediyoruz. İkinci diğer husus, vidamızı tam olarak sıkmıyoruz. Yani diğer vidayı aldığımızda o vidayı da bu vidanın çaprazına, tam karşısına atacağız. Dengeli tutması açısından. Evet, bu şekilde bu vidamızı da tam sıkmadan yaptık. Şimdi de bir aralık boşluk bırakıyoruz. Şuraya. Hemen çapraz kısmına. Ben matkap kullanmıyorum. Şarjlı matkap. Onların gücü fazla olduğu için, bir de ağır olduğu için direktman midrange'e girebiliyor. Onun hakimiyeti biraz daha zor oluyor. Ama bu şekilde tornavida ile yaptığımız işlem her zaman daha sağlıklı. Sağ olsun midrange'lerin sahibi de benim videomu çekiyor. Mehmet arkadaşımız, genç arkadaşımız. Şimdi yapacağımız husus, şimdi vidalarımız gevşek kaldı. Ben buna 4 tane atacağım. Midrange'lerimiz yatay vaziyette durduğu için 4 tanesi yetecektir. Eğer dikey konumda olsaydı benim bagaj pandirotu gibi sağlam tutması açısından 8 taneyi de doldurabilirdik. Ama bu şekilde. <clears throat> Evet, şimdi de vidalarımızı yavaş yavaş milim milim bu şekilde sıkıyoruz. Yani kendi torkumuzu kendimiz ayarlıyoruz arkadaşlar kısacası. Midrange'imizin kasasını yamultmamak için böyle yapmamız gerekiyor. Aşırı da sıkmamamız lazım. Şu anda böyle ideal.